Ben Fatma Satıroğlu, Bağcılar Kemalpaşa Mahallesi, namı diğer Yavuz Mahallesi'nde oturuyorum. Oturduğum mahallede yaşayan insanlar zor geçinen, zorunlu ihtiyaçlarını ucu ucuna temin edebilen insanlar. Şu anda var olan evlerinin bakımları için gerekli masrafları bile karşılayamayacak durumdalar. Örnek olarak bir merdiven sildirmek için dışarıdan herhangi birini tutamıyorlar. Kendileri dönüşümlü olarak merdiven silerek bu sorunlarını çözüyorlar. Böyle zor geçinebilen insanlara şu anda kentsel dönüşümle yaşamak için başlarını sokabilecek bir evleri, ev bulabilmiş insanlara yaşadıkları evler için ayrıca para ödemek zorunda kalacaklar. Yeni çıkartılan afet yasasıyla insanlar evlerinden edilecek. Şu anda 100 metrekarelik bir evde oturuyorsa bu metrekare rant hesaplarına göre düşürüle düşürüle 75-60 metrekarelere düşürülecek ve üzerine de merdiven parası bulamayan insanlara binlerce lira para ödetilerek ve her ayda muhtemelen site masrafları adı altında bir kiraya denk gelecek kadar paralar ödeyerek bu mahallede yaşamak zorunda bırakılacaklar. Böyle ekmeğini, günübirlik ihtiyaçlarını zor karşılayabilen insanlar bunları nasıl bulup burada yaşamaya devam edecekler? Muhtemelen birçok insan mahalleden sürülmüş olacak. Bu somut günlük durum karşısında. Ama nereye gidecekler? Kırsal da artık işgal altında. HES'lerin saldırısı altında. Doğal artık köyüne de dönme ihtimali yok. Mesela bizim eşimin memleketi Ünye Fatsa'da altın madeni çıkartılıyor ve bu altın madeni siyanürle altın aramaya çıkarmaya başladığı zaman artık memleketimize dönme şansımız da kalmayacak. Havadan, sudan, topraktan siyanür ta hücrelerimize kadar işleyecek. Evimizde oturmak için haraç ödemeye hayır. Halkı evsiz bırakıp kendine saray yapanlara oy yok.